Bu videoyu baştan sona izle. Hangi bölgede haftada kaç set yapman gerekiyor mevzusunu bitiriyoruz. Haydi izleyelim. Bacak için haftada 10-15 set yeterli olacaktır. Bunu da 3'e bölün. İlki compound hareketler olsun. İkincisi quad için yaptığınız hareketler. Üçüncüsü hamstring için yaptığınız hareketler olsun. Ve hepsinde bir ana set ve bir back off set yapın. Antrenmanlarınız totalde 5-6 hareketi geçmesin. Sırt için de aynı şekilde 10-15 set yapın ve bunu da iç sırt odaklı, lat odaklı ve antrenman sonuna mutlaka bolca esnetebildiğiniz bir hareket koyun. Bu göğüs için 10-12 set haftalık yeterli olacaktır. Bunun da belli bir kısmını compound hareketler, press hareketleri ve belli bir kısmını fly hareketlerinden oluşturun. Ve gerçekten düzgün formda tükenişe gittiğinizden emin olun. Omuz için ise 6-8 set yeterli olacaktır. Bunu da bir press hareketi, yan omuz hareketi, bir de arka omuz hareketi olarak 3'e bölün. Kol için ise her iki bölge için biceps ve triceps olarak maksimum 6-8 set yine yeterli olacaktır haftalık bazda. Daha fazla bu tarz bilgi için beni takip etmeyi unutmayın. Gerçekten videolara çok emek veriyorum. Kendinize iyi bakın.